Herkese merhaba merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bütün oyunların hilelisi nasıl indirilir arkadaşlar. Yani bir bütün uyg bir uygulamada bütün oyunların hilelisi var. Hemen arkadaşlar bunu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar Google'a giriyoruz. Buradan diyorum. Buradan ee, böyle tam çıktı. Buradan Happy Mod yazacağız. Bakın Happy Mod. İlk çıkan tıklayacağız arkadaşlar. Buradaki ilk çıkan tıklayacağız. Buradan tıklayacağız herhalde. Buradaki şimdi indire basacağız. İndirmek basacağız. Yine de indir diyorsunuz. Uygulama iniyor. Buna basıp yükle deyip neden hızlı iniyor. iki dakikada falan iniyor. Uygulama yüklendi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.